Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle kontrolmatiği inceleyeceğiz. Kontr'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde on dokuz seksen iki bölgesinden güzel bir yükseliş hareketi gerçekleştirerek kırk seviyesine kadar çıkmayı başarıyor. Hisse burada yatırımcısına yüzde yüze yakın bir getiri sunuyor. Devamında yüzde otuzluk bir düşüş olursa da yirmi sekiz seviyesine tutunmasının ardından yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Hatta son fiyatlarında da tavan fiyattan kapattı. Cuma günü de otuz bir elli kapanış fiyatı oldu. Buradaki düşüş kanalının bu gelen kapanış fiyatında da kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Aslında alttan gelen bir yükseliş trendimiz var. Daha yüksek tepeler, daha yüksek dipler görüyoruz arkadaşlar. Daha yüksek dipler devam ettiği sürece de trend kaldığı yerden devam eder. Kısada otuz dört, devamında da kırk seviyesi hedef olacaktır. kırk seviyesini geçerse elli bir elli iki seviyesine kadar yükseliş devam eder. Burada kısa vadeci alsatçı arkadaşlar anlık fiyattan risk almaları durumunda otuz dört altmıştan satış yapabilir veya direnç üstünde bekleyip kırk seviyesinden de satış yapabilir. Burada önemli olan trendin devam etmesi için her ne kadar burada bir yükseliş hareketi olsa da aslında bizim burada bir ana trendimiz var arkadaşlar. Alttaki gibi başlayan trendde bir bozulma yok. Daha önceki gibi düşüşler olabilir. Düşüşler sonrası toparlanması durumunda şurayı göstereyim size. Direnç seviyesini, yani şu, şu anki en son zirvesini aşabilirse, kırk seviyesini aşabilirse elli bir elli iki seviyesi de orta vadede hedef olacaktır. O yüzden isteyenler anlık fiyattan alabilir. otuz bir elli tavan fiyattan kapattı. Ya yükseliş hareketi pazartesi devam edecek ya da burada bir miktar satışların geldiğini göreceğiz ki eğer satışlar olursa bile hisse yirmi dokuz otuz seviyesine kadar bir geri çekilme kaydedebilir. O yüzden anlık fiyattan risk alabilir veya satış bekleyip yirmi dokuz otuz seviyesini takip ederek buradaki fiyattan da alım yapabilirsiniz. Hisse zaten yirmi dokuz ve otuz seviyesinin üstünde kaldığı sürece bu yükselişin bir miktar geri çekilmesi, kar satışı olduğunu görürüz. Devamında da yükseliş hareketi kaldığı yerden üst banttaki direnç seviyelerine kadar, kadar devam edecektir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi isteyen anlık fiyattan, isteyen geri çekilmeleri takip eder. yirmi dokuz otuz bölgesi var aşağıda, güzel bir destek noktası veya ben hiç risk almıyorum arkadaş derseniz de tekrardan daha önceki dönüş yaptığı destek noktasına yirmi sekiz seviyelerine düşüş olursa buradan hem tepkide satmak hem al sat için hem de al tut için alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada yani üç kademe tercihen takip edilebilir. otuz bir elli yani tavan fiyattan veya düşüş olur yirmi dokuz otuzdan, çok ekstra bir durum olursa yirmi sekiz düşerse de buralardan da alım gerçekleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yukarı yönlü noktalarımız var. Trend çizgisi üstünde kaldığımız sürece de ara sıra düzeltmeler olsa da yukarı yönlü fiyatlamalar sürecektir arkadaşlar. O yüzden kendi vade durumunuza göre buralardan risk almanız durumunda yukarı yönlü fiyatlarda pozisyonunuzu kapatır veya devam ettirirsiniz. Ama kısaca arkadaşlar için kırk takip etsinler. Çünkü kırk geçilmezse burada tekrardan bir düşüş hareketi görmemiz mümkün. Düşüşten kastımız da şuradaki gibi düzeltme hareketleri arkadaşlar. O yüzden kırk yükselişin devamı için önemli. Kısacı alsatçı arkadaşlar için de önemli bir direnç noktası. Direnç noktası geçilirse de orta vadede elli bir elli üç seviyelerine doğru yükseliş hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Şimdi siz buralardan almış olabilirsiniz ama bu hisse için buralardan maliyetlenenler var. Gördüğünüz gibi hisse eğer ki ana trend çizgisine yani elli bir elli iki bölgesine doğru bir yükseliş kaydetmesi durumda yüzde yüz seksene yakın bir getiri elde etmiş olacaklar. Buralar kar realizasyonu için önemli noktalar. Buradaki yükseliş hareketinin bu seviyelere kadar çıkması durumunda burada bir pozisyonunuzu gözden geçirin arkadaşlar. Ana trend çizgisinin üstünde kalamazsa tekrardan satışlarla bir geri çekilme söz konusu olabilir. O yüzden buradan maliyetten arkadaşlar trend çizgisini takip etsin. İyi bir getiri olduğundan dolayı burada kar realizasyonu görebilir. Ama geçerse ki burada trendi kırabilir, yükseliş hareketini devam ettirebilirse uzun vadede tekrardan seksen iki ve yüz sekiz seviyesi, yani iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında yaptığı tepe noktası da hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Bu rakamlar hemen yarın olmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela buradaki yükseliş Haziran'da başlamış, işte Eylül'de bitmiş. Burada düşüş, toparlanma olur. Devamında yine bir trend başlarsa buralara uzun vadede ulaşabiliriz. Kısa vadede ulaşılacak rakamlar değil ve buradaki trendleri de belli direnç seviyelerinin üstünde de kapanışlar gelmesi gerekiyor. Kontrolmatik bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.